Hemen sözü muhabirimiz Yavuz Oymak'a bırakalım. Yavuz'un yanında bir de konuğu var.
Hiç şüphe yok ki sağlığımızdan daha önemli bir şey yok hayatımızda. Elbette onu korumalıyız. Korumak için yapmamız gerekenler var. Ama ne kadar dikkat ediyoruz? Elbette orası tartışılır. Zira bir yandan günlük stres ve bir yandan da düzensiz beslenme sağlığımıza ciddi anlamda zarar verebiliyor. Bugün tabii önemli bir başlığı daha masaya yatıracağız. E, katkısı çok olan gıdalar, bozulmayan olarak tabir edilen ve uzunca süre raflarda duran gıdaların sağlığımız üzerindeki etkisini ve çok daha fazlasını konuşacağız. Çok değerli bir yayın konuğum var. Yanımda Profesör Doktor Vedat Göral, gastroenteroloji uzmanı. Kendisinden çok önemli detaylar alacağız. Efendim yayınımıza hoş geldiniz. Şimdi çarpıcı bir başlık var. Bozulmayan gıda sağlığınızı bozar deniyor. Ne kastediliyor?
Aslında anlam olarak doğru. Çünkü e, normalde gıdaların belli bir ömrü var, belli bir raf ömrü var. Ama bakıyorsunuz ki süt bir yıl, peynir beş altı ay, ayran uzun süre kalabiliyor. Normalde bunlar hani bozulur, üç beş günde bozulur. Bozulmuyorsa demek ki buna bir takım katkı maddeleri katıldığı için uzun süre biz bunu raflarda görebiliyoruz. Tabii bu katkı maddelerinin ne gibi olumsuz etki yaptığını da bilmemiz lazım, öğrenmemiz lazım. Belki deniyor ki son yıllarda bir takım hastalıklar arttı. Kanser, bir takım iltihabi hastalıklar, alerjik durumlar, bu serebral palsi gibi veya çocuklarda görülen bir takım hastalıklar. Bu katkı maddelerin rolü olabileceği lehine duyumlar almaktayız. Dolayısıyla bir diyelim mesela yoğurt üç beş günde e, bitirmesi gerekirken bakıyorsunuz rafta yedi sekiz aylık bir ömrü oluyor. Tabii bu nasıl oluyor? Bu katkı maddeleri olabilmekte. Dolayısıyla yani bu anlattığınız ifade anlam olarak doğru. Fakat katkı maddelerin vücuda ne gibi olumsuzluk yapacağını da e, bilim adamları buna şüpheyle yaklaşıyor.
Sayın hocam, e, tabii çocuklarımız da son derece kıymetli. Onlar özellikle raflarda o renkli renkli yiyecekleri görünce hemen annelerine babalarına yapışıyorlar. O renklerde de risk var mı? O renklendirme, tatlandırıcılar değil mi?
Kesinlikle çok önermemek lazım. Tabii belki çocuk zaman zaman alabilir ama bunu rutin alışkanlık haline getirmemek lazım. Çocuğu bir başarıdan dolayı ödüllendirip gidip onları aldırmamasını öneriyoruz. Çünkü içerisinde bir takım gıda boyaları var, başka katkı maddeleri var, bir takım kimyasallar var. Yani gelişmekte olan bir çocuğa bunlar olumsuz etkiler yapabilir. Dolayısıyla biz Türk toplumuyuz, özümüze dönmeliyiz. E, atalarımız nasıl besleniyorsa öyle beslenmek gerekiyor. Çok güzel bizim mesela kebabımız var. Hani hazır e, fast food gıdalar yerine e, et olduğu bilinen kebaplar, sebze yemeklerimiz, işte lahmacunumuz, e, balığımız çok güzel. Yani normal hayattaki gibi eskiden büyüklerimiz nasıl yediyse öyle yemeği ben öneriyorum. Tabii arada bir belki fast food yenebilir, bir takım katkı madde olan yemekleri biz de bazen yiyoruz ama alışkanlık haline getirmemek lazım. Çünkü vücudumuza her gün binlerce yabancı madde sokuyoruz.
Bu kimyasal maddeler ileride ne yapıyor? Bağırsaklarımızda, karaciğerimizde ne yapıyor bilmiyoruz. Karaciğer yağlanması arttı, simit mesela çok insanda poğaça reflü yapıyor. Eskiden yapmazdı. Susamlar belki değişti, mayalar var, yağlar çok farklı. Yani son yıllarda bir takım hastalıklarda artmalar oldu. Mesela biz reflü otuz yıl önce hiç görmezdik. Ama şu an her gün reflü görüyoruz. Niye? Çünkü bir takım mayalar, katkı maddeleri, susamların yurt dışından geldiği söyleniyor. Yani bizi bence gıdalar biraz bozuyor olabilir.
Hocam size izninizle hamburgeri de soracağım ama hamburgerle ilgili bir detay paylaşmak istiyorum. Hamburgerin ilk ortaya çıkışıyla ilgili olarak şöyle bir hikaye var. Öncelikle hamburgerin eti iki yıl boyunca saklanıyor. Aslında deney amaçlıydı. Bozulup bozulmadığı ve vücut üzerindeki etkisinin araştırılması üzerine yapılan bir çalışmaydı ve iki yıl boyunca o hamburgerin, hamburger etinin bozulmadığı ortaya çıktı ve hal böyle olunca hamburgerin seyri de bütün dünyayı sarmış oldu. Peki vücutta ne yapıyor? Nasıl etki yapıyor? Bozulmadığını düşündüğümüzde hocam iki yıl boyunca hiç bozulmayan bir hamburger. Peki biz bunu yediğimizde vücutta ne oluyor?
Haklısınız. Yani şöyle bir duyum almıştım. O hamburgerdeki etin gerçek et olmadığı, laboratuvarda üretilen sentetik bir et olduğu söyleniyor. Dolayısıyla hani normal bir et iki sene bilirsiniz kalmaz. E, kaldığı için bu normal et dışında belki üretilen sentetik, yani laboratuvarda üretilen bir et de olabilir. Dolayısıyla e, arada belki tek tük yenebilir ama bunu her gün alışkanlık haline getirmemek lazım. Ve obezite de çok önemli sorun olduğu ileri sürüyor hamburgerlerin. Bakıyorsunuz genç çocuklar veya daha küçük çocuklar, gençler obez. Eskiden obezite bu kadar yoktu. Türkiye'de şeker hastalığı patlaması var, obezite patlaması var. Karaciğer yağlanması otuz sene önce bilmiyorduk. Şu an karaciğer yağlanması olmayan insan yok. Dolayısıyla hani e, içecek olarak da mesela ben sadece su, çay, ayran ve doğal meyve suyu öneririm. Hazır meyve suyu kendim kullanmam, asitli içecekleri kullanmam. Yani bunlardan hani belki tadı hoş, belki modadır, belki görüntüsü güzel ama vücudumuza yaptığı zararı düşünecek olursak eğer biraz temkinli yaklaşıyorum ben.
Hocam izninizle son olarak da yıllardır konuşuruz. Nasıl sağlıklı besleneceğiz? Üzerine çok şey konuşuluyor ama şöyle net olarak hepimizin anlayacağı dilde nelere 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 dikkat edelim, nelerden uzak duralım.
Evet. Bir sefer hani günde üç öğün yerine iki öğün yenebilir. Kahvaltıyı mutlaka yapmamız lazım. Kahvaltı bizim vazgeçilmezimiz ve mutlaka kahvaltının gerçekten mutlulukla ilgisi var. Özellikle hafta sonu kahvaltı yapmak büyük bir keyif verir. Haftada üç gün kırmızı et, iki gün balık veya iki gün kırmızı et, üç gün balığı mutlaka yememiz lazım. Her gün yumurtamız, tereyağımızı, sütümüzü doğal tabii köy sütü, köy yumurtası, köy peyniri idari bunlar. Sebze yememiz lazım. Asitli içeceklerden, yağlı gıdalardan, fast food gıdalardan uzak durmamız lazım. Belki yürüyüş mutlaka haftada üç beş gün yürüyüş yapmamız lazım. Akşam az yap, yemek lazım. Ee, şeker çok kullanmamak lazım. Çünkü şekerin de e, karbonhidrat, karaciğer yağlanması yaptığı ileri sürülüyor. Tabii stresten uzaklaşmak lazım. Hafta sonları şehir dışına kaçmak lazım.
Huzurlu yaşamak lazım. Onunla bununla dalaşmamak lazım. E, yediklerimize dikkat edersek, sporumuzu yaparsak, tabii sigara ve içki kesinlikle karşıyım. Bunların olumsuz etkileriyle ilgili çok yayınlar var. Dolayısıyla huzurlu ve güzel beslenirsek e, hiçbir şey olmaz. Yani arabaya temiz benzin koyarsak bir şey olmaz ama bozuk benzin koyarsak arızalanır.
Çok çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Değerli hocamızdan çok kıymetli bilgiler aldık. Sağlığımızdan daha önemli hiçbir şey yok dedim yayına başlarken ve bitirirken de aynı şeyi söyleyeceğim. Aslında yapmamız gereken basit ama çok çok önemli kurallar elbette ve elbette sağlığımız için diyelim ve sözü size bırakalım.